Büyük gişe filmlerinin yapım öncesi aşamasından yapım sonrası aşamasına dek yüzlerce milyon dolarlık harcamalar yapıldığını hepimiz tahmin edebiliyoruz. Yapım şirketleri, oyuncu kadrosu, set ve PR çalışmaları için yüzlerce milyon doları gözden çıkarabiliyor. Evimizde keyifli bir akşamüstü mısırınızı alıp bir film açtığınızda zevkle seyrettiğiniz filmlerin aslında ne kadar büyük maliyetlerle çekilmiş olduğunu öğrenmek sizi gerçekten şaşırtacak. Haydi gelin beraber detaylara bakalım. En pahalı filmler listemizin ilk sırasında Red Notice yer alıyor. Kadrosunda Dwayne The Rock Johnson, Ryan Reynolds, Gal Gadot gibi başarılı isimlerin yer aldığı Red Notice, bol bol aksiyon sahnelerinin olduğu güçlü bir prodüksiyon. Dünyanın en çok aranan sanat eseri hırsızlığının peşine düşen bir Interpol ajanının hikayesini konu ediyor film. Film henüz tamamlanmadı ancak bütçesinin 160 milyon dolar ile 200 milyon dolar arasında olması düşünülüyor. Dijital platform Netflix'in Avengers filminin de yönetmenleri olan Russo kardeşlerle anlaşarak yaptığı film 200 milyon doların üzerinde bir bütçeye sahip olacak. Hatta film 200 milyon dolarlık bütçesiyle Netflix'in şu ana kadar açıklamış olduğu en yüksek bütçeli filmi konumunda diyebiliriz. Çekimleri başlanan filmin ne zaman tamamlanacağı merak konusu. Yayınlandığı zaman Netflix'e özel yayınlanacak. Filmin oyuncu kadrosunda ise Chris Evans ve Ryan Gosling gibi popüler isimler yer alıyor. 2017'nin sonlarına doğru seyircisiyle buluşan Bright, ülkemiz dahil tüm dünyada büyük bütçe ayırdığı PR çalışmalarını sürdürdü. Will Smith'in başrolde yer aldığı film, 90 milyon dolarlık bütçesiyle çekildiği dönemde uzun bir süre Netflix'in en yüksek bütçeli filmi unvanını taşıdı. Ben Affleck'in başrolünde yer aldığı Triple Frontier, aksiyon tutkunlarının fazlasıyla keyif alacağı bir film niteliğinde. 64 milyondan fazla izleyiciye ulaşan film için dijital platform Netflix'in 115 milyon doların üzerinde epey güçlü bir bütçe ayırdığını söyleyebiliriz. Aksiyon filmlerinin ilk akla gelen yönetmenlerinden biri olan Michael Bay tarafından yönetilen Six Underground'da Deadpool'den hatırlayacağınız Ryan Reynolds oynuyor. Film eleştirmenlerden oldukça düşük not alsa da Dijital platformda 83 milyon kez izlendiği kaydedilmiş. Filmin total bütçesi ise 150 milyon dolar. Martin Scorsese'nin yönetmen koltuğunda oturduğu The Irishman adeta şapka çıkarılacak oyunculukların yer aldığı bir film olarak dikkat çekiyor. Robert De Niro ve Al Pacino gibi sinemanın mihenk taşları olan isimleri bir araya getiren film, süre bakımından uzun oluşunun yanında bütçesiyle de fazlasıyla adından söz ettirdi. The Irishman'in toplam bütçesi ise 160 milyon dolar civarındaydı. En pahalı filmler videomuzun 7. sırasında Spectre filmi yer alıyor. Film, James Bond film serisinin 24. filmi. Daniel Craig'in başrollerinde yer aldığı bu film 245 milyonluk oldukça büyük bir bütçe ile çekildi. Bilim kurgu ve aksiyon kulvarının en ses getiren filmlerinden biri olan Batman ve Superman Adaletin Şafağında filmi bir Amerikan yapımı süper kahraman filmi. Yaklaşık olarak bu filme harcanan total para ise 250 milyon dolar. Hobbit üçlemesi için 800 milyona yakın bir bütçe yılından başlayan Harry Potter serüveni oldukça ilgi görmüş ve serinin devam filmleri çekilmiştir. Kitapları da en az filmleri kadar sevilen Harry Potter serisinin filmlerinden biri olan Felsefe Taşı 250 milyon dolar ile çekilmiş. Filmin yayınlanmasının ardından 950 milyon dolara yakın hasılat elde edilmiş. En pahalı filmler içinde yer alan fantastik bir filmden söz edeceğiz. Örümcek Adam serisinin isminden de anlaşılacağı üzere üçüncüsü olan Örümcek Adam 3 filmi yaklaşık olarak 270 milyon dolarlık bir bütçe ile beyaz perdeye taşınmış. Birçok ünlü oyuncunun yer aldığı oldukça kalabalık bir ekibe ve şahane görsel efektlere sahip olan Yenilmezler serisinin ikinci filmi geçtiğimiz sene vizyondaydı. Bir süper kahraman filmi olan Yenilmezler Ultron Çağı 1.4 milyar dolarlık kazancıyla döneminin en yüksek kazanç sağlayan filmlerinden biri. 280 milyon dolarlık harcanan maliyetin hakkını fazlasıyla vererek en pahalı filmler listemize giren bu filmin devam filmleri de bulunuyor. 2003 yılından bu yana çekilen Karayip Korsanları serisinin 3. ve devam filmi niteliğinde bir film olan Dünyanın Sonu filmi yaklaşık olarak 310 milyon dolarlık bir bütçe ile çekildi. Johnny Depp gibi usta bir aktörü bünyesinde barındıran filmin gişede bekleneni karşıladığı söyleniyor. Vizyona girmiş olduğu tarih olan 2011 yılından beri yeri sarsılmayan Karayip Korsanları Gizemli Denizler'de filmi serinin 4. kısmı. Film Johnny Depp ve Penelope Cruz gibi popüler iki ismin canlandırdığı Jack Sparrow ve Angelica karakterlerinin gençlik pınarını ararken yaşadıkları keyifli serüveni anlatıyor.
3D teknolojisinin harikulade kullanıldığı bu film, yüksek maliyetinin yanında 1 milyar doların üstündeki gişe başarısıyla dikkat çekiyor. Karayip Korsanları Gizemli Denizler'de filminin bugüne dek vizyona girmiş en yüksek bütçeli filmler arasında olduğunu söylemek mümkün. 2011 yılında beyaz perdeye aktarılan bu film, teknolojik açıdan tüm gelişmiş özellikleri içerisinde barındırıyor. 380 milyon dolarlık bir bütçeyle çekilmiş olan film, yaklaşık olarak 1 milyar kadar gişe hasılatı elde ederek büyük bir başarıya imza attığını tekrar hatırlatalım. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzun yararlı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de bu filmlerden bütçesiyle ilginizi çekeni yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.